Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an sizlere Retro RMK 3'te ya nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Şu an elimde 3 tane farklı mod var. Bu tabi Türkçe ama. Bu Amazon Stars kıyafeti. Bu da Retouch R animasyon. Bu yani ekstra işte aydınlık, netlik falan onlarla ilgili. Buraya geçelim. Burada kurum dosyası var. Burada modlar var. Bu modlar klasörüne bunu üçünü sürükleyip bırakıyorsunuz. Böyle hemen sürükleyelim şunları. Daha sonra Mod Manager'la bunu açıyorsunuz. Yani burada eğer yüklü değilse şunların üçünü aktif edin. Türkçe ama hepsi dahil. Yani oyun size seçildiyse bu Chaos Game'den seçebilirsiniz ama ben de şu an seçili. O yüzden Launcher'dan giriş yapıyoruz. Evet, oyun açıldı. Şu an oyun tamamen Türkçe. Bir de şöyle bir durum var. Eğer modu kuramıyorsanız, yani hata alıyorsanız, yani iç içe bir klasör olmasın. Tek klasör yapın, sonra tekrar RAR'a dönüştürün. Oradan hata almazsınız. Böyle bir dakika. Buradan evet, yeni oyun dememiz lazım. Bir giriş yapalım. Yani buralar çoğu bildiğiniz şeyler zaten. Buraya geçeyim. Evet. Şu an tabi mod kurulu ama böyle belli etmiyor. Şu ufak göre tamamlayalım.
3 more days.
Ha, evet.
I can kiss this town goodbye.
Bunları tam geçelim. Burada ışığı açmamız gerekiyor.
Şu an bu sinematik aslında mod kurulu yani şu an. Bakın evet, bu yeni kostüm. Ya bu şekilde yüzler mod kurabilirsiniz aslında yani. Ama dediğim gibi o tür hata alırsanız direktman dediğimi yapın.
All right.
Yani klasörü birini silin, tek klasör kalsın. Yani oradan hata almazsınız. Şimdi benden bu kadar. Herkese iyi günler.